Merhabalar, Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerine gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı metro araç ihalesini kazanan Bozankaya ile sözleşme imzalandı. Firma, Çiğli Konak ve Karşıyaka hatlarında çalışacak yirmi altı araçtan oluşan elektrikli tramvay siparişini on sekiz ila yirmi yedi ay içerisinde teslim edecek. otuz iki buçuk metre uzunluğunda yüzde yüz alçak tabanlı beş modüllü tramvaylar iki yüz seksen yolcu taşıyabiliyor. Çift sürüş kabin sistemi sayesinde işletme esnekliği sunan araçlar çift taraflı kapı özelliği sayesinde hızlı yolcu indirme bindirme kolaylığına da sahip. Yerli tasarım, yeni jenerasyon ve çevre dostu tramvaylar Ankara, Sincan'daki tesislerde üretilecek. Tramvaylar hem görsel hem de teknik açıdan İzmir'e özel olarak hazırlanacak. Türkiye'nin en geniş T B M tünelinde ışık göründü. Ankara-İzmir Hızlı Tren Projesi'nin Eşme-Salihli kesimde yer alan ve Türkiye'nin T B M tekniğiyle açılan en büyük çaplı tüneli iki yüz altı gün gibi rekor bir sürede tamamlandı. üç bin kırk yedi metre uzunluğundaki iki katlı tünel on üç metre yetmiş yedi santim kazı çapına sahip. Tünelin üst katından hızlı trenler giderken alt katından ihtiyaç durumunda bakım veya acil durum araçları yararlanacak. Işık görme töreni Uşak'ın Eşme ilçesi ile Manisa'nın Salihli ilçesini bağlayan T bir tünelinin Eşme çıkışında düzenlendi. Törende yapılan açıklamaya göre beş istasyonlu Ankara-İzmir Hızlı Tren Projesi'nde kırk bir kilometre uzunluğunda kırk dokuz adet tünel ve yirmi üç kilometre uzunluğunda elli altı adet viyadük inşa edilecek. Tüm kesimler tamamlandığında Ankara-İzmir arasındaki mesafe sekiz yüz yirmi dört kilometreden altı yüz yirmi dört kilometreye, seyahat süresi de on dört saatten üç buçuk saate inecek. Peki projede hangi kesimlerde ne tür çalışmalar yapılıyor? Muhtemel açılış senaryoları neler? Bu konuda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan Altyapı Yatırımları Genel Müdürü Sayın Doktor Yalçın Eyigün'ün kanalımıza yaptığı özel açıklamayı dinleyelim.
Ankara İzmir'de de yine e, altyapısı devam ediyor. T C D D Genel Müdürlüğümüz tarafından. Biz de A Y G M olarak e, elektrifikasyon, sinyalizasyon, telekomünikasyon ve hat işleri anlamındaki e, üst yapı işleri ya da teknolojik kısmının ihalesini üstlenmiş durum, durumdayız. İhaleyi gerçekleştirdik. iki bin yirmi bir bitmeden kredisinin imzalanmasını e, bekliyoruz. Hazine ile kreditörler arasında görüşmeler olumlu durumda. E, orada da teknik çalışmalarımızı yürütüyoruz. Şantiyemizi kurduk. E, İnşallah iki bin yirmi iki başında başlatmayı ve e, işte aşama aşama Afyon, Uşak, Manisa, İzmir, sonra Uşak, Manisa gibi e, e, tamamlamayı planlıyoruz. E, şöyle Ankara-Afyon arası, e, Polatlı-Afyon arası gerçekleşme oranı daha yüksek. Bir de Manisa-İzmir arası yüksek. Uşak, e, Manisa arası e, takdir edersiniz çok tünel, apik arazi. Bu yüzden biz Ankara-Afyon'u ve Manisa-İzmir'i daha erken bitirebileceğimizi görüyoruz.
E, dolayısıyla network'e ne kadar il ekleyebilirsek onu ekleyeceğiz beklemeden. Planımız bu. Mersin Adana Gaziantep hızlı treninde de bu şekilde. Mersin Adana daha hızlı biter. Sonra Osmaniye'yi ekleriz. Sonra Gaziantep'i ekleriz şeklinde.
Öte yandan saatte yüz altmış kilometre hıza çıkabilen milli elektrikli tren setinin test süreçlerinin tamamlandığı ve iki bin yirmi iki yılında seri üretime başlanacağı açıklandı. Saatte iki yüz yirmi beş kilometre hıza sahip milli hızlı tren için de tasarım çalışmalarının tamamlanarak gelecek yıl prototip üretim aşamasına geçilmesi planlanıyor. Eskişehir, Sarıcakaya, Bolu yolunda yapım çalışmaları devam ediyor. Batı Yollarda YouTube kanalının verdiği bilgiye göre yolun yirmi dört buçuk kilometresi duble yol, on bir nokta üç kilometresi gidiş geliş ve rampalarda çift çıkış bir iniş düzeninde inşa edilecek. Eskişehir Merkez Sarıcakaya arasındaki kırk beş kilometrelik kısmın tamamlanmasının ardından kırk beş dakikalık yolculuk süresi yirmi dakikaya inecek. Videonun tamamını izlemek için Batı Yollarda kanalını ziyaret edebilir, benzer çekimlere göz atabilirsiniz. Karadeniz bölgesini Akdeniz'e bağlayacak Geminbeli Tüneli'nde kazı işleri tamamlanmak üzere. Toplam uzunluğu sekiz bin altı yüz metre olan tünelde ışığın görülmesine iki yüz elli metre kaldı. Yapımına iki bin on üç yılında başlanan her biri dört bin üç yüz metreden oluşan çift tüp tünelden ilkinde ışık görüldü, diğerinde ise çıkışa iki yüz elli metre mesafe kaldı. Projenin genel fiziksel ilerleme oranı yüzde yetmiş beşe ulaştı. Tünelin hizmete alınmadan önce elektrik, mekanik, güvenlik gibi işlerin de tamamlanması gerekiyor. Tünelin iki bin yirmi ikinin sonunda hizmete girmesi planlanıyor. iki bin on sekiz yılında yapımına başlanan ve Gümüşhane ile Bayburt çevresine hizmet vermesi planlanan Salyazı Havalimanı'nın altyapı inşaatında çalışmalar devam ediyor. iki bin yirmi üç yılında işletime alınması planlanan projede altyapı imalatında bugüne kadar yüzde yetmiş beşlik fiziksel ilerleme sağlandı. Yıllık iki milyon yolcu kapasitesine sahip olan havalimanının terminali on yedi bin metrekarelik bir alana yayılıyor. Proje işletime alınmadan önce kırk beş metre genişliğinde ve üç bin metre uzunluğunda bir pistin ve üç yüz çarpı yüz yirmi metre genişliğinde bir apron yapımının tamamlanması gerekiyor. Toplam yatırım bedeli altı yüz altmış milyon T L olan havalimanına bu yıl başına kadar iki yüz on iki milyon T L harcama yapıldı. Bu yıl yatırım programından yaklaşık iki yüz otuz sekiz milyon T L ödenek ayrıldı. Gaziray Banliyö Hattı projesinin Açkapa bölgesindeki faaliyetlerin son durumu görüntülendi. Yapımı hızla devam eden istasyonların peron çatılarının belirginleştiği ve istasyonların kaba inşaatlarında artık sona gelindiği görülüyor. Tünel bölgesinde Haziran ayında başlayan ray döşeme işinde de büyük mesafe kaydedilmiş. Açkapa Tünel Bölgesi, Kültür Kongre Merkezi, Zeytinli Mahallesi, Mücahitler Budak Mahallesi ve Hastaneler Oteller bölgesini kapsıyor. yirmi beş kilometre uzunluğunda ve on altı istasyondan oluşan Gaziray projesinde on bir adet üst ve alt geçit yer alıyor. Banliyö hattı tamamlandığında organize sanayi bölgesinde çalışan yüz elli bin kişi daha hızlı ve ucuz ulaşım imkanına kavuşmuş olacak.
Gaziray projesinin ihtiyaç duyduğu araçları TÜRASAŞ temin edecek. Ocak ayında imzalanan sözleşme kapsamında otuz iki araçtan oluşan sekiz adet elektrikli tren setinin yirmi sekiz ayda belediyeye teslim edilmesi gerekiyor. Gaziray projesinde kullanılması planlanan araçların bir setinde yaklaşık bin yolcu taşınabiliyor. Son durak olan Oduncular İstasyonu'ndan bir kilometre sonra Taşlıca mevkiinde Gaziray bakım ve depo sahası kuruluyor. Depo sahasındaki çalışmalarında yaz aylarında oldukça hızlandığı, depo binasının kaba inşaatının tamamlandığı ve araçların park edeceği alanda ray hazırlığı yapıldığı görülüyor. Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. Üye olarak kanalımıza destek verebilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan bağlantıyı tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımıza yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.